Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda P D F dosyalarımızı Excel'e nasıl çevirebiliriz? Bunu görelim. Yukarıdan veriye gidiyorum. Verileri al. Buna tıklıyorum. Dosyadan diyorum. Ve burada çeşitli formatlar var. Ben P D F'ten dedim. Burada benim bir P D F belgem var. Bunu alıyorum. Al dedim. Şimdi burada Excel bunu iki şekilde gösteriyor. Herhangi bir tanesini ben seçiyorum. Tablo olanı. Tablo olanı seçtim. Veri dönüştürme diyorum. Veri dönüştürme dediğim zaman burada değiştirmek istediğim şeyler olursa onları değiştirip alabilirim. Benim şu anda dosyam çok güzel bir şekilde gelmiş görünüyor. Kapat ve yükleyi tıklıyorum. Dosyam Excel'e çevrildi ve geldi. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın.